Sevgili gençler, şimdi de durgun sıvılarda basınç nedir onu öğrenelim. Sıvıların belli bir hacmi vardır. Dikkat edin. Sıvı cisimlerin belli bir hacmi var. Ancak belirli bir şekli yoktur. Sıvılar içine konulduğunda kabın şeklini alır. Ayrıca sıvıların tanecikleri arasında çok az boşluk bulunmasına rağmen sıvılar basınç altında sıkıştırılamaz. Gençler, ÖSYM özellikle bize şunu ifade ediyor. Boşluk olmasına rağmen ben size sıkıştırılamaz olarak bilmenizi istiyorum diyor. Bunun için biz sıvılar sıkıştırılamaz olarak bileceğiz. Sıvılar bulunduğu kabın taban ve yan yüzeylerine ağırlıklarından dolayı basınç uygular. Demek ki basıncı neden dolayı uyguluyor? Tabii ki ağırlıklarından dolayı uyguluyor. Şimdi bir sıvı kabı çizelim ve üzerindeki etkileri gösterelim. Gençler, şekildeki gibi D yoğunluklu bir sıvımız olsun. Burası bir sıvı. Ve sıvı yüzeyinden derinliğimiz de bir H kadar olsun. Basıncımızın genel formülü her zaman PSKS şeklinde ifade olarak bilelim. Bakın burası da taban alanı S. Burada sıvının ağırlığını mg olarak yazar, kütleyi deve gel şeklinde açtığınızda sonuç olarak karşımıza Pelin hadi gel olarak çıkar. O zaman sıvı basıncımızın artık nelere eşit olduğunu ifade olarak söyleyebiliriz. 1. Sıvının yüzeyinden derinlik ile doğru orantılıdır. Şimdi sıvı yüzeyinden derinliklerini gösterelim. En üst kısma sıvı yüzeyi diyoruz. K noktasının sıvı yüzeyinden derinliği bakın burasıdır. L noktasının sıvı yüzeyinden derinliği burasıdır. M noktasının sıvı yüzeyinden derinliği burasıdır. O zaman basınçları karşılaştırınız dediğinde derinliklerle doğru orantılı olduğu için K'nın basıncı küçük, L'nin basıncı küçük, M'nin basıncı şeklinde ifademizi göstermiş oluruz. 2. Sıvının öz kütlesiyle doğru orantılıdır. 3. Yerçekim ivmesiyle de yine doğru orantılıdır. Demek ki sıvı basıncı sıvı yüzeyinden derinliğine, sıvının öz kütlesine ve yerçekim ivmesine bağlıdır. Gençler, bir noktanın sıvı basıncı kabın şekline, biçimine ve içindeki sıvı miktarına bağlı değildir. Düşey kesitli şekildeki gibi olan kapların KLM noktalarındaki su basınçları birbirine eşittir.
Bunu şu şekilde gösterebiliriz. Basıncımız ne demekti gençler? Pelin hadi gel demekti. Bakın burada hepsi için suyun öz kütlesi aynı. Yerçekim ivmesi de aynı ve sıvı yüzeyinden dikkat ederseniz derinlikler de yine birbirine nedir? Eşittir. O zaman K, L, M noktalarındaki K'daki, L'deki ve M'deki su basınçları birbirine eşittir. Şimdi örnek sorumuzla devam edelim. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kap K düzeyine kadar sıvı ile doludur. L noktasındaki sıvı basıncı P olduğuna göre. Arkadaşlar burasını unutmuyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kap K düzeyine kadar sıvı ile doludur. L noktasındaki sıvı basıncı P olduğuna göre M ve N noktalarındaki sıvı basınçları için ne söylenebilir? Gençler biz neyi öğrendik? Sıvıların basıncını Pelin hadi gel şeklinde öğrendik. Şimdi L noktasındaki sıvı basıncına P dediğine göre bakın hemen şunu kontrol ediyorum. L noktasının sıvı yüzeyinden derinliği 1H kadar. O zaman öz kütlesine de sıvının D kadar dersek DG. Demek ki P dediğimiz HDG'ye eşit oldu. Gençler şimdi M noktasındaki sıvı basıncımı yazıyorum. Peki basıncımız ne demek? Sıvı yüzeyinden derinlik demek. Bakın sıvının yüzeyi burası. Sen bu yüzeyden derinlik alacaksın. Kapalı yüzeyden değil. Açık yüzey neredeyse sıvı yüzey orası. O zaman buradan derinlik olarak buna bakacaksın. Pascal ilkesine basınç oraya iletilir. Ve dikkat edin artık bu derinliğiniz 2H kadar. Yazıyorsun o zaman 2HDG kadar. Peki 1HDG 1P'ye eşitse o zaman bu basıncımız 2P olur. Şimdi N noktasındaki sıvı basıncını yazalım. Arkadaşlar N noktası burada. Bu. Ne kadar derinlikte? 1, 2, 3. 3H kadar derinliğim var. O zaman basıncım da 3HDG kadar. Arkadaşlar 3HDG de 3P basıncı demektir. Böylelikle M'nin basıncını 2P, N'nin basıncını da 3P olarak bulduk. Örnek, düşey kesitleri şekildeki gibi olan silindirik kapların birine H yüksekliğinde 2D öz kütleli K sıvısı, diğerine de 2H yüksekliğinde D öz kütleli L sıvısı konulmuştur. X noktasındaki sıvı basıncı Px, Y noktasındaki Py olduğuna göre Px bölü Py oranı kaçtır? Gençler sıvı basıncını Pelin hadi gel şeklinde öğrenmiştik. K sıvısının X noktasında oluşturduğu artık sıvı basıncını yazabiliriz. Px eşittir. Bakın sıvı yüzeyinden derinliğimiz 1H kadar.
Öz kütlesini 2D olarak vermişti. Çarpı yerçekim ivmesi düzenlersek 2HDG olarak yazarız. Şimdi Y'nin sıvı basıncını yazalım. Bakın derinliğimiz sıvı yüzeyinden 2H kadar. Sıvının öz kütlesi de 1dG kadar. O zaman eşittir gençler. Burası da yine 2HDG yapar. Bize bunların oranını sormuştu. Bu durumda 2HDG'yi 2HDG'ye oranladığımızda oranımız 1 yapar. Örnek sorumuzda devam ediyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kap 3H yüksekliğine kadar su ile doludur. K noktasındaki su basıncı P olduğuna göre L noktasındaki su basıncı kaç P'dir? Gençler sıvı basıncımız P'nin hadi gel ifadesiyle biliyoruz. H sıvı yüzeyinden derinlik. Peki sıvı yüzeyi neresi? Açık olan taraf. Arkadaşlar işte burası bizim sıvı yüzeyimiz. Derinliklerin hepsini buradan alacaksınız. Örneğin K noktasının derinliğine bakarsam bakın buradaki derinlik olarak alacaksınız. Yani o zaman bu derinlik. Peki L noktasının sıvı yüzeyinden derinliğini alırken arkadaşlar yine aynı şeyi yapacağız. Bakın sıvı yüzeyinden derinlik olarak alıyorum ve burası da L noktasının derinliği. Bu da 3H kadar derinlikte, bu da 3H kadar derinlikte. O zaman K noktasının basıncı P kadarsa L noktasının da yine basıncı P kadardır. Evet gençler, şimdi bir etkinlik yapalım. Sabit debili musluklardan akan suyla doldurulan aşağıdaki boş kapların tabanlarındaki sıvı basıncının, sıvı yüksekliğinin ve sıvının öz kütlesinin zamanla değişim grafiklerini çiziniz demiş. Gençler öncelikle sabit debi ne demek onu açıklayalım. Sabit debi eşit zamanlarda eşit hacim miktarında sıvının gelmesi demektir. 1T süresinde V kadar hacim geliyorsa 2T süresinde toplam 2V, 3T süresinde 3V kadar hacim gelir. Şimdi ne yapalım? Kabımıza da baktığımızda kabımız düzgün bir kap. Daralma ya da genişleme yok. O zaman her T süresinde yüksekliğimiz bir H kadar artacaktır. H, H, H. O zaman zamanla doğru orantılı şeklinde grafiğimizi çizebiliriz. Birinci grafiğimiz zaman ve yükseklik arasındaki ilişki doğru orantı grafiği. Basınç zaman. Gençler basıncımız P'nin hadi gel ifadesinden, Basınç ve yükseklik arasındaki ilişki doğru orantılıdır. Yükseklik zaman grafiği ile basınç zaman grafiği o zaman aynı şeydir. Böylelikle basınç ve zaman arasındaki ilişki de doğru orantılı olarak çizmiş oluruz. Şimdi öz kütle zaman grafiği. Öz kütle maddeler için ayırt edici özelliktir. Yani D eşittir M bölü V ifadesinde kütle ve hacim kendi arasında doğru orantılı olarak değişir ama öz kütlesi sabit kalır. Böylelikle zaman ilerlese de miktar, hacim, kütle artsa da artık öz kütlemiz şekildeki gibi sabit olarak kalır. Etkinliğimizde devam ediyoruz. Gençler şimdiki kabımız dikkat ederseniz yukarı doğru daralan bir kap şekline gelmiş. Yine eşit debili musluktan sıvımız akıyor. Yükseklik zaman, basınç zaman ve öz kütle zaman grafiklerini çiziniz. Unutmuyoruz yine 1T süresinde 1V, 2T süresinde 2V hacminde sıvımız gelecek. Yani gelen hacimler aynı kalacak ama şurada dikkat edin. Yüksekliğimiz burada 1V kadar hacim geldiğinde yükseklik bu olursa kap daraldığı için aynı 1V hacminde yüksekliğimizdeki artmamız daha fazla olacak demektir. Böylelikle yükseklik zaman grafiğimiz artık bir parabol haline gelecektir ve artan bir parabol. Bakın grafiğimizi de şöyle çizelim. Grafiğimiz aynen bu şekilde bir grafiğimiz olacak. Peki basınç zaman grafiği arkadaşlar basıncımız Pelin hadi gel. Buradaki P ve yükseklik ilişkisi nasılsa basınç zaman ve yükseklik zaman grafikleri her zaman eş grafiklerdir. Yükseklik zaman grafiğini nasıl çizmişsek aynı şekilde basınç zaman grafiğini de aynı şekilde çizeceğiz gençler. Şimdi öz kütle ve zaman grafiğimiz kaldı. Öz kütleyi ne demiştik? Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Madde miktarına ve hacme ya da kabın şekline bağlı değildir dedik. O zaman ifade zaman geçse de öz kütlemizde herhangi bir değişiklik olmayacak. Şimdi de üçüncü etkinliğimizdeki sorumuzu yapalım. Yine sabit debili musluktan sıvımız akıyor ve yükseklik zaman, basınç zaman, öz kütle zaman grafiklerini isteyecek. Arkadaşlar sabit debili de gelen sıvı hacimleri her T sürede 1V kadar hacmimiz gelecek. Şimdi grafiğimizi çizelim. Buradaki ifadeye dikkatli bakalım. Kabımız giderek genişliyor. Yani arkadaşlar burada eğer 1V hacmi geldiğinde yüksekliğimiz bu kadar artmışsa kabımızın genişliği arttığı için aynı hacimde yükselme miktarı daha az olacak. Buradaki yükselme miktarımız küçülecek. Ama şunu unutmayın. Sonuçta yüksekliğimiz yukarı doğru artacak ama artma miktarı azalacak. O zaman bu ters parabol şeklinde ifadesini söylemiş olacağız. Arkadaşlar artık yükseklik zaman ve basınç zaman grafiklerinin aynı grafik olduğunu biliyoruz. Yani buradaki HT grafiği ve basınç zaman grafiği kardeş grafik gibi alabiliriz. Bu da yine ters bir parabol grafiği olacak. Ve şekil 3'e baktığımızda ise öz kütle zaman, öz kütle maddeler için ayırt edici özellik olduğu için madde miktarına ve hacmine bağlı olmayacak. Bundan dolayı öz kütle zaman grafiğimiz de şekildeki gibi olacak. Örnek sorumuzla devam edelim gençler. Şekildeki boş silindir kaba 0T zaman aralığında yalnız K musluğundan T 3T zaman aralığında K ve L musluklarından su akıtılarak kabın bir kısmı dolduruluyor. Kabın tabanına etki eden su basıncı T anında P, 3T anında P üssüdür. Musluklardan akan suyun debisi birbirine eşit olduğuna göre P üssü kaç P'dir? Arkadaşlar burada musluklarımızın debileri birbirine eşit olduğuna göre 0T zaman aralığında 0T zaman aralığında sadece K musluğu. Bakın 1T sürede kabımız 1H kadar K sıvısı tarafından doldurulmuş olsun. Daha sonra T ve 3T aralığında. Arkadaşlar dikkat edin, bu aralık ne kadar zaman? 2T. Ve burada hem K musluğu hem de L musluğu birlikte dolduracak. O zaman ifade olarak şunu diyebilir miyiz? 1T'de 1K kadar yükselti olsa, sadece bir musluk akmış olsaydı, unutma 1T'de H kadarsa 2T'de 2H kadar. Yalnız unutma bu tek musluk. Peki kaç musluk dolduracak? 2 musluk. O zaman çarpı 2 dersem 4H kadar. Demek ki 2 musluk 2T sürede 4H kadar sıvı yükseltisi olacak demektir. Şimdi artık ilk baştaki basıncımızı bulabiliriz. İlk yüksekliğimiz, derinliğimiz 1H kadardı. HDG'ye P dedi. Peki P2 basıncımızı bulalım. Artık sıvı yüzeyinden derinliğimiz 5H kadar oldu. 5HDG. 5HDG HDG'nin kaç katı? 5 katı. O zaman son durumda basıncımız 5P olacakmış. Örnek sorumuzda devam ediyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kaptaki bölmelerin S taban alanları birbirine eşittir. Kap M musluğundan sabit hızla akıtılan sıvı ile 9T sürede N düzeyine kadar dolduruluyor. Bu sürede kabın K noktasına etki eden sıvı basıncının zaman grafiği 0-9T zaman aralığında çiziniz. Arkadaşlar basıncımız Pelin hadi gel ifadesinden Yükseklik de doğru orantılı. Çünkü öz kütle ve yerçekim ivmemiz değişmeyecek. O zaman 1H'da P ise 2H'da 2P şeklinde ifade edebiliriz. Bakın 9 bölmemiz var ve 9T sürede doluyorsa her bir bölmemiz 1T kadar sürede dolacak demektir. Arkadaşlar burada şuna dikkat edelim. K noktası musluk açıldığında K noktasında sıvı artık ne yapacak? Dolmaya başlayacak. Bakın burası bir bölme dolduğunda 1T kadar süre geçecek. Yükseklikte 1H kadar olduğu için buradaki basıncımız da 1P kadar olacak. Daha sonra üstteki bölme dolmaya başlayacak. Bakın burada da yine 1T kadar süre geçtiğinde 2T süresi geçmiş olacak ve yükseklikte 2H kadar olduğu için basıncımız 2P olacak. Şimdi basınç zaman ifademizde gösterelim. 1T'de basıncımız 1P kadar oldu gençler. Bakın hemen çizdim. 2T'de de 2P'lik bir basıncımız oldu. Aynı doğru orantılı olarak grafiğimiz artmaya devam etti. Daha sonra 2T'den sonra artık musluktan gelen sıvı boş olan tarafı dolduracak. Arkadaşlar burası da 1T olarak zaman geçer ve 3T'de burası dolar. Daha sonra burasını doldurmaya başlar. 1T'de burada geçer 4T. Arkadaşlar daha sonra boş olan şu iki bölmeyi doldurur ve 2T daha geçer 6T'de. Şimdi grafiğimize tekrar geri dönelim. 6T'de basıncımız hala 2P. Bakın 6P burada. 1, 2, 3, 4. Basıncımız sabit kaldı. Bundan sonra dikkat edin. 3 tane bölmemiz var. Her birisi için 1T süre geçerse 3T süresinde artık kabımız tamamen dolmuş olacak ve basıncımız artık burada 3P kadar olacak. Hemen grafiğimize tekrar dönelim. 9T'de grafiğimiz 3P'ye gelmiş olacak. O zaman basınç zaman grafiği şekildeki gibi olacak demektir.